Yeni geçişler var. Şimdi hocam ülkemize geliyoruz. O döneme geliyor diyorum. Yemekler, hayat diyor. Çocuklukta Trabzon var, İstanbul dönemi var, o felaket dönemi var.
Tabii sonra İngiltere'ye gittikleri
İngiltere'ye Ha, şimdi bu Londra'ya gidiş.
Evet, bambaşka bir hikaye.
İngiltere'ye Ya bu artık orada sizi de alacaklar.
Şimdi
Şimdi o zaten Hollanda'da yedi sene çalıştıktan sonra kaçak olarak yakalanıyor, çıkış veriyorlar. Diyorlar ki hemen dolar alın getirin de buraya gel dedi kaçak olarak. Biz seni bir şekilde alırız buraya. Gitti.
Fırat boru, Fırat plastik döşemeyi bırakıyor ve boruları söküyor.
Gittikten sonra iltica etti. İltica ettikten sonra orada kalabilmesi için de aileyle gelmeyi şart diyor. İngiliz terör hükümeti dedi tamam diyor, ben seni burada diyor sığınmacı olarak, ilticacı olarak e, şey yapacağım, haklarını veriyorum. Sonra bir sene bu şekilde dayandı. Bir sene sonra biz orada kaçak yollarla yakalandı Türkiye'de. Şans eseri mesai saatine denk geldi iş. Yani ona, ona yoruyorum çünkü artık Fransa'da polis arkadaşım da var. Sizin dedi öyle bir prosedürünüz var ki dedi. Herkes polisini bırakmak istemiyorlar. Tamam abi biz o polis ekip otosuna bindi bunlar. Fransa'nın Paris şehrinde, şehrin merkezinde parka bıraktılar. Açtık kapıyı, bu da doldu. Kadını açtı. Parçaladık. Kaçtık, parka kaçtık ama cebimizde bir kuruş yok. Bizi götüren şoför dedi ki ya üzerinizde para bulunmasın, işte pasaport bulunmasın, yakalanırsanız işte nereden geldiniz, ne yaptınız? Her şeyi paralar bırakıyor Hollanda'da. Biz de gittik orada, bizde kaldık orada. Baba orada perişan. Ne oldu bilmiyorum. Ya bu kaçaklar vardı, nerede olduğumuzu bilmiyorum. Sabah oldu gibi oldu. Girdik çalıların arasına. Sabah ettik orada. Ertesi gün dedim anne gezelim bütün zilleri evleri biraz bir yer açarız. Akşama kadar gezdik, bir tane Türk ismi bulamadık. Gir çalılıkların arasına, çalılıklar artık bizim evimiz oldu orada. İkinci sabah oldu, yine arıyoruz zilleri ama
Bunlar da düşüyor.
Biz derdimiz var diye yaparken bir baktık ki on beş tane genç çocuklar bize benziyorlar.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Yani. Dedik ki kardeş Türk müsün?
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Yenge biz Kosova, Türkiye kardeş ama problem yok.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Biz size burada böyle yaptık.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Ya bir çocuk arıyoruz oradan lan nereden çıkıyorsun?
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Yenge dedi biz dedi burada dedi on beş gün yatıyoruz dedi.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Tamam mı?
Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur.
Masama da on beş gündür yatıyorsun. Bizden daha beterleri var. Ya dedi kardeşim dedi bir telefon açmamız
Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu.
lazım. Telefon açsak dedi düzelecek her şey. Arabalar yürüyecek oraya, herkes kurtaracak bizi.
Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Yenge dedi biz dedi para yok pul yok. Bu arkadaşlar günde geliyor, yapıyor, geliyor anca ekmek alıyor.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Allah Allah, nasıl yapacağız, nasıl yapacağız?
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
İşte İngiltere'deki dayım Secret şeylerden bir e, böyle iskambil demiri bir poundlar vardı bizim böyle altın sarısında.
Odaları salonları ısıtalım abi. Fırat'la kombide buluşalım abi.
Aldı onu verdi gitti dayıma.
Fırat'la kombide buluşalım abi.
Ben yenge dedim şey olsun, hatıra kalsın sana dedi.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
O da İngiltere'ye gidiyoruz diye bölüme gönderdi.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Ben de dedi böyle bir şey var dedi, sen istiyorum dedi. Bir baktık o bir pound dedi aşağı yukarı bir binde bir frank yapıyor.
Kaliteden kaçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın ha.
Ama dedi telefon açıyor arıyor gitti.
Fırat Kombi Boru ve Ek Parçaları.
Derdimizi anlatamayacağız. Nasıl yapacağız derken dedim anne.
Döşeyelim abi.
Babam dedim Hollanda'da dedi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Biz dedim her şeyi araştırmamıza telefonlarını numarası dedi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Numarayı.
Boruları borulara ekleyelim abi.
O bizi bulmuş zaten. Kaç para demiş? sekiz arıyor.
Caddeleri sokakları dolanalım abi.
Telefon bize geri gönderdi. Aa, bizim oğlumuz.
Doğalgazı güvenle getirelim abi.
Biz kaybettik numarayı biz arasın.
Fırat'la kapınıza buluşalım abi.
On altı milyon taşıyla İngilizce götürdük benzin koridor, işte benzin.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Neyse abi yedi frank mı sekiz frank mı telefonu açtık mı?
Üniversite bilgi Fırat Teknoloji üretir.
Babayı ara, baba zaten üç gündür perişan orada çocuklarının başına gördü.
Kaliteden kaçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur. Sakın ha.
Acayip şey duygusal bir adamdı böyle.
Teknomatik sistemle ülkemizde ilk Fırat.
<laughs> Telefonu açtı, annem numara verdi.
Döşeyelim abi.
Ahmet dedi. Çabuk dedi numarayı. Oo evlatlarım, oo Ama devam tabii.
Oha.
Derken öyle öyle üçüncü gün artık şans eseri bir tane şey o gün orada arkadaşlar Keçi'de Haklı abimiz e, denk geldi biz burada gördük
Oha.
Fırat'la kombide buluşalım abi.
yapacağımızı. Ya dedi ya misafirleri neler var dedi. Ben işte böyle ben ya sabah sabah nasıl alıyoruz?
Ben bu işe gönlümü verdim.
Enteresan nereden çıktı dedik.
Kompozit boru Fırat'tan devrim devrim devrim.
Neyse abi akşamına arkadaş arabayı çağırdı memlekete.
Boruda evrim evrim evrim.
Bagajına girdik biz de.
Kes fire verme, kes yapıştır.
Kaçak yollarla geriye girdik.
Hızını kesme, ustama bu yakışır.
Kanuni geriye kalktıktan sonra bir tane meslektaşımız.
Kombiyle dost doğalgaz borusu.
O dedi güzel yollarını beş gün geçiyor güzel güzel.
Fırat Kompozit Boru. Değişelim ustam. Fırat değer üretir.
Arkadaşlar iki gün orada kaldık işte içeride. Sonrasında gideceğimiz yere.